Evet, cümlede anlamı bu ders bitiriyoruz. Uğur Hocam söz sende.
Evet, cümlede anlamın parlayan üç yıldızıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Bu dersimizde artık en çok soru gelen yerleri işleyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi L G S düşünsün diyor muyuz hocam?
Diyoruz en zor yeri burasıysa en çok buraya kilitleniyorum şu an. Bak bu da kilitlenmiş halim.
En zor değil de L Ö için zor diye bir şey yok biliyorsun. Yani zor demiyor.
Ya o ayrı canım, onu, onu boş ver.
Hadi bakalım. Şimdi doğrudan anlatım ve dolaylı anlatımla başlıyoruz arkadaşlar. Doğrudan anlatım İngilizce'de de var biliyorsunuz. Direct speech diye geçiyor. Biz de doğrudan, dolaysız veya direkt anlatım diye buraya yazdık. Peki ne demek doğrudan anlatım? Abicim birisinin cümlesini derin dondurucuda iletiyorsun. Adamın söylediği gibi noktası virgülüne kadar iletiyorsun. Şemsettin Hoca adam olacaksınız dedi.
Aklıma espri geldi, yapayım mı? Uğur derin dondurucu.
Aman Allah'ım. Siz de mi hocam? Sen de mi Brutus?
Ne bileyim abi, derin dondurucu deyince dayanamadım.
Peki. Bir oynat Uğurcuğum var. Onu gençler bilmez. Değil mi? Hocalarımız izliyorsa onlar bilir.
Evet, bilmez.
Bir de Uğur Derin Dondurucu var. Uğur Hoca velinizi ararım diye ekledi. Uğur Hoca velinizi ararım diye ekledi cümlesinde de arkadaşlar velinizi ararım ifadesini olduğu gibi aktardık. Sülo ben geleceğim demiş. Tamam desin. Şimdi arkadaşlar biz bu cümleleri alıyoruz. Dolaylı anlatım diye bir şeye çeviriyoruz. Dolaylı anlatımın ne olduğuyla alakalı hocam bütün Türkçe kaynaklara baktım, bulamadım. Ne yaptım biliyor musun? Gittim İngilizce bir kaynağa e, indirect speech yazdım. Daha doğrusu Google'da indirect speech diye arattım. Sonra Google Translate'e çevirdim. Elin gavuru bizden iyi tanım yapmış. Demiş ki birinin söylediklerini alıntı yapmadan iletmek. Bu Türkçe'de fiilimsiyle olur arkadaşlar. Şemsettin Hoca adam olmamızı söyledi. Hmm. Yani adam olacaksınız ifadesini görmüyorum burada ama Şemsettin Hoca'nın adam olacaksınız dediğini tahmin edebiliyorum. İşte biz buna dolaylı anlatım diyoruz.
Hmm. Aa, çok güzel. Dolaylı anlatımla doğrudan ayırtımı ayırt etmek için fiilimsiye baksak mantıklı olur mu?
Evet, mesela burada ne var? Olma isim fiili var mıdır?
Aa, çok iyi bir yaşıma daha girdim. Bunu bilmiyordum bak.
Yani değil mi? LÖH Başkanı bu tip bilgileri unutmamalı ki L G S'de kullanabilsin.
Ya bundan sonra unutmam zaten de.
Arkadaşlar, tabii mümkün değil. Peki arkadaşlar burada kalıcı izler bırakmaya devam ediyoruz. Uğur Hoca velimizi arayacağını belirtti de bakın sıfat fiil var. Zaten sıfat fiilin görevlerinden bir tanesi budur arkadaşlar. Köprü kurmak. İşte onu görüyoruz. Uğur Hoca velinizi ararım diye ekledi cümlesini böyle söylemişiz. Uğur Hoca
Hocam bir tane sana e, kayıt dışı bir soru sorayım. Off the record.
evet.
Arayacağını belirtti derken oradaki ecek acak e, yani sıfat fiil sözcüğünde adlaşmış sıfat var mı?
Bunu e, yapı olarak adlaşmış sıfat fiil kabul ediyor. M E P de aynı şekilde. Ben bu isimlendirmeden ziyade e, bağlayıcı sıfat fiil diye özel bir isim geliştirmesini düşünüyorum. Bir dık dikte oluyor bu, bir de acak ecekte.
Tamam. Teşekkür ederim.
Bir de Ders yapasım var derken asesi doluyor. Evet arkadaşlar, işte Uğur Hoca velimizi arayacağını belirttiği ifadesinde de ne oldu? Bir fiilimsi yardımıyla arkadaşlar bağlandığını görüyoruz. Bu yapıya adlaşmış sıfat fiil diyor M E B, haberiniz ola. Peki Sülo ben gelmeyeceğim cümlesini de ne yapmışız? Sülo gelmeyeceğini aktardı. Gördüğünüz gibi yine sıfat fiil yardımıyla bu oldu. Sülo'nun bu cümleyi söyleyebildiğini tahmin ediyorsunuz ama o cümle orada yok. Mevzu bundan ibaret arkadaşlar. Bir de bunu dıkdikle yapalım isterseniz. Mesela Osman Hoca konuyu anladım dedi. Bu konuyu anladım cümlesi burada geçtiğine göre doğrudan anladım. Peki dolaylıya nasıl çevireceğiz? Osman Hoca konuyu anladığını belirtti, iletti, aktardı, söyledi. Bir de şöyle bir şey var. Dikkatini çektim Osman Hocam. Hep demek fiili var bir şekilde. Dedi, diye ekledi gibi.
Evet.
Ya da şöyle iki noktalı bir yapı da olabilir arkadaşlar doğrudan anlatımda. Doğrudan anlatım ve evet kolaymış değil mi?
Kolaymış.
Doğrudan anlatım dolaylı anlatım ayrımını löh anladı mı?
Yani kesin anladım.
O zaman operasyona devam. Peki hareket mi? Hazırsa amaç sonuç, neden sonuç, koşul sonucu da işleyip cümlede anlamın artık köküne kibrit suyu döküyoruz. Bu deyimin de anlamına bakarsınız arkadaşlar sözlükten. Amaç sonuçta cümlenin herhangi bir yerine amacıyla yerleştirdiğinde anlamlı olma durumu söz konusudur. Yani Sülo yemek yemek için çatıya çıktı. Yerleştirebilir miyiz Osman Hocam?
Sülo yemek yemek amacıyla çatıya çıktı.
Çat! Yapıştırdık, vurduk, geçti.
Güzel, bunu anladım. Diğerinde nedeniyle getireyim o zaman.
Hmm. Mesela şunda mı diyorsunuz? Sülo karnı acıktığı için çatıya çıktı.
Sülo karnı acıkması nedeniyle çatıya çıktı.
Bravo. Sülo karnının acıkması nedeniyle çatıya çıktı. Yine nokta atışı. Şimdi arkadaşlar
Sülo karnı acıktığı amacıyla çatıya çıktı demek doğru. Cuk oturmuyor sanki.
olmuyor. Kesinlikle. Bir de nedeniyle yerleştirirken de bir takım yapılar değişti. Dikkat ederseniz arkadaşlar. Nedeniyle kelimesi şunu diyor. Hani bazı futbolcular var ya Türkiye'ye gelirken diyor. Kardeşim çocuğumun okul servisini de hallet, eşimin kuaförünü de hallet. Onun gibi bir şey. Nedeniyle cümleye yerleşirken biraz zahmetli yerleşebilir arkadaşlar. Ama bunu yaparsanız cuk oturur. Yani Sülo'nun karnının acıkması nedeniyle falan filan artık onu bir şekilde yerleştirir. Bir de karmaşık tersten cümleler verdik. Bakın bu da önemli. Tarık ders çalışıyor çünkü sınavı fullemek istiyor. Şimdi bunu nasıl amacıyla yapısına getireceğiz? Tarık sınavı fullemek amacıyla ders çalışıyor.
Hı hı.
Ya da neden sonuç cümlesinde de aynı şekilde Tarık halay çekiyor çünkü diğer düğün var. Tarık düğün nedeniyle halay çekiyor arkadaşlar. Peki neden sonucun diğer ismine lütfen dikkat edin arkadaşlar. Gerekçe. Gerekçe kelimesini M E B mutlaka sorar. Çok sevdiği bir kelime, yıldızlı bir ifade, haberiniz olsun. Şimdi bir de ben buraya bir şey yazmışım. Biri biten iki durum. Amaç sonuçta genellikle birisi sonuçlanan, birisi sonuçlanmayan iki durum vardır. Mesela Sülo yemek yemek için çatıya çıktı. Çatıya çıktı ama yemek yedi mi biliyor muyuz?
Doğru.
Bilmiyoruz. Ama aşağıda Sülo'nun karnı acıktı mı? Evet acıktı. Çatıya çıktı mı? Evet. İkisi de biten iki durum var. Peki size bir soru. Aha, bonus soru. Sınavı kazanmak istediği için ders çalışıyor. Amaç sonuç mu? Neden sonuç mu?
Söylüyorum. Neden sonuç?
Neden neden sonuç?
Çünkü sınavı kazanmak istemesi de olmuş. Yani o istek bitmiş. Ders çalışması da olmuş.
Evet.
Devam ediyor.
Çok güzel. Peki sınavı kazanmak amacıyla ders çalışıyor dersem e, o anlamda
Manyak.
Cuk oturur ya. On numara oturur. Fikrimi değiştiririm direkt.
Mi acaba? Değiştirmemiz mi lazım acaba? Sınavı kazanmak istemesi nedeniyle.
Yani öyle dersen öyle dersen değiştiririm. Sınavı kazanmak amacıyla ders çalışıyor. Çok beni cezbetti çünkü.
Peki sınavı kazanmak istemesi nedeniyle ders çalışıyor. O da oluyor.
O da oluyor.
Şimdi arkadaşlar burada hem neden sonuç hem amaç sonuç var. Bu tip bir cümle karşınıza çıkarsa bu mu bu mu diye sormaz. Ama siz bu tarz bir cümle gördüğünüzde amaç sonuç mu derse evet. Neden sonuç mu derse ona da evet. Buradaki peki amacı sağlayan şey Osman Hocam istemek fiili olabilir mi? İstemek fiili değil mi?
Evet. Zaten o yüzden amaca gittim. Aslında burada iki durumun gerçekleşip gerçekleşmemesi durumundan yola çıktım. Biraz önce öğrettiniz ya hocam. Eğer iki durumda gerçekleşmişse, bitmişse yani o iş, o zaman neden sonuç?
Evet.
Olmamışsa amaç sonuç.
Burada yani kazanmak gerçekleşmiyor ama istemek gerçekleşiyor diyorsun.
Evet.
Dolayısıyla hem iç içe geçmiş amaç sonuç neden sonuç görmüş olduk. Bu da güzel bir örnekti arkadaşlar. Geçtik koşul sonuç. Bir şeyin olmasının başka şeye bağlı olmasına biz ne diyoruz? Koşul sonuç diyoruz arkadaşlar.
Ders çalışırsan dışarı çıkarsın.
Bu çok bu kadar.
Yani.
Ders çalışırsan bunu genellikle S A S iki ile yapıyoruz değil mi hocam? S A S.
Evet ama olmadığı durumlar da oluyor galiba.
Evet mesela M soru iki bunu yapabiliyor. Ders çalıştın mı netini bile yükseltirsin. Hocam büyük hakaret değil mi? Ders çalıştım mı?
Hmm, yani evet.
Yani. Sülo adamsa ders çalışır. Yani adam olması neye bağlı Sülo'nun? Ders çalışmasına. Yani bu da çok ağır. Başarılı olursun ama beynini kullanman lazım. Şimdi bunu S A S'li şekle getirebilir miyiz hocam?
Hocam gitgide sertleşiyor cümleler. Sonunda inşallah küfür yoktur.
Yok yok yok.
Başarılı olursan beynini kullanabilirsin.
Mi acaba yoksa ters mi? Beynini kullanırsan başarılı olursun. Önce sonucu sonra koşulu söylemiş değil mi?
Yani evet doğru. Hani biz de öğrenciyiz ya, biraz hata yapalım hocam.
Ha, düz bakıyoruz yani. <laughs> Ama bir löhçü her zaman karmaşık şeyleri, şeyleri de düşünebilmeli.
Bir ölçü hata yapıyormuş gibi yapar ama asla hata yapmaz.
Asla. Ders çalıştığın takdirde başarılı olursun. Yani ders çalışırsan başarılı olursun. Uyumadığın sürece kaza yapmazsın. Ve arkadaşlar bu şekilde cümlede anlamın köküne kibrit suyu dökmüş olduk. Bir sonraki videomuzda ne işleyeceğiz? Bazı söz sanatlarını işleyeceğiz. O söz sanatları da cümlede anlamla bağlantılı ama paragrafa giden yolda da çok önemli. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Osman Hocam.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olunuz. Ağzınıza sağlık, emeklerinize sağlık. Görüşmek üzere.
Rica ederim.